Zaman hastaneye gelenlerin en az %50'si hasta değil, hastalık hastası.
Hmm.
%50'si. Bugün yaşlılarımız özellikle hepsinin evinde çuvalla ilaç var.
Evet.
Ya bunlar çok büyük bir para, milli servet.
Evet.
Yani bugün siz bu parayı direkt Yahudi şirketlerine aktarıyorsunuz. Yani ilaç firmalarının birçoğu oradan geliyor yani.
Evet, ilaç firmalarının çoğu onlar.
Yahudi firmalarına aktarıyorsun. Mesela sen bugün bazı malları vardır Yahudilerin, Ariel Mariel boykotu diyorsun ama aynı boykotu ilaç firmalarına yapılması lazım.
Evet. Evet.
Birçoğu Yahudi firmaları.
Evet.
Yani vatandaş ilaçları alıyor evine götürüyor, atıyor.
Evet.
Süresi bitti diye önüne gelen ilaç yazıyor.
Evet.
Özellikle bu uyuşturucu konusunda doktorlar her gelene yazıyor ilacı.
Evet.
Yani leblebi gibi, çerez gibi, torbacı gibi torbasından ne çıkarıp veriyor yani her gelene yazıyor doktorların yaptığı da.
Evet.
Yani bir yapısal sorunların çözülmesi lazım. İkincisi özellikle yaşlılarla ilgili farklı bir rehabilitasyon merkezleri veyahut da ortam oluşturulması lazım. Ben yaşlıların yaşlı bakım merkezleri, mesela daha önce söyledim ben bunu, okulların kapatılıp yaşlı bakım evlerine çevrilmesi lazım.
Kreşler gibi yaşlı bakım merkezleri mi olsun? Oradaki öğretmenler de böyle istihdam edilebilir.
Artık talebemiz yok. Öğretmenleri de yaşlı bakımla görevlendirmek lazım öğretmenleri.
Evet.
Çünkü artık bizim gençlerimiz yok. Yani bitti yani.
Yok.
Okulların boşuna şu anda gidiyor.
Genç nüfus yok.
Genç nüfus yok. Okullar yavaş yavaş peyderpey yaşlı bakım evlerine çevrilebilir.
Evet. Doğru.
Yoksa bu yaşlılar gerçekten artık bu ülkede çok büyük bir sorun olmaya devam ediyor. Avrupa'nın 20 yıl önce yaşadığı, 30 yıl önce yaşadığı problemi biz şu anda yaşıyoruz.
Evet.
Yani daha fazla ileri gitmeden okulları daha fazla mesela 5 kişilik, 10 kişilik, 6 kişilik, tek kişilik yapacak tartışmasını bırakıp yani 20 yıl önce okulların sayısı 60 iken sınıfta öğretmen başına 60 kişiyken şu anda 12 kişi, 14 kişi düşüyor.
Evet. Evet.
Ya 5 kişiye düşürsen sonuç değişmeyecek. Artık bu ülkenin öğretmene değil yaşlı bakımlara ihtiyacı var yani şu anda.
Evet.
İkincisi, yaşlı adam kalkıyor sabah, evinde kimse yok. Otobüs beleş, otobüse biniyor, serin serin gidiyor hastaneye. Hastanede oturuyor, hastanede klima var. Kışında yine klima ısıtıcı var, içeride oturuyor.
Isıtılıyor.
Ve o yaşlıya kimse nasılsın diye sormuyor. Hastaneye gittiğinde bir hemşire, bir hasta bakıcı, bir doktor
Evladının göstermediği ilgiyi hastane gösteriyor.
hasta bakıcı gösteriyor. Hemşire hoş geldin amca diyor.
Evet.
Ondan mutlu oluyor. Sırf bu amaçla gidenlerin olduğunu biliyorum. Bakın gidin bakın özellikle şehir hastanesine.
Evet.
Adam girdiğinde akşama dolaşsa orada rahat geziyor. Çay may da ortamları da var yani. Klima da çok güzel, hava da güzel. Yani bir de gelmişken de diyor bir bakımlıyım şöyle doktora bir sıraya giriyor, gün alıyor, vakit geçiriyor orada.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hastaneler boşu boşuna meşgul ediliyor.
Evet.
Hastanelere harcanacak bu parayla siz yaşlıları çok rahat rehabilitasyon edebilirsiniz. Okullarda bunu ortam oluşturabilirsiniz.